Gideyim bakayım ev yerinde mi usta? Kaç gündür adam gibi vukuat görmedim bizimkilerden.
Buyurun başkomiserim, istediğiniz dosyayı getirdim.
Yüreğim ağzımda vallahi.
Olmaz bir şey ya. Sen de mimledin çocukları.
Sırf çocuklar olsa iyi. Bir de Suat var usta.
Onu bilemem. <laughs> Birilerinin de ince işi var galiba.
Ha yapma ya, kimin acaba?
Benim Hüsnü'cüm benim.
Ha.
Dışarı çıkıyoruz da bu gece Seyhan'la.
Vay, yeni tur yeni şans hesabı ha.
Yakışır vallahi. Olur yani başkomiserim.
Olur mu?
Tabii tabii. Ver odunu, ver küsküyü. Rahat ol.
Hiç çekinmeyin başkomiserim, hiç.
Bence cuk valla.
Sizin de içinize sindiyse ben çıkayım artık.
Çık tabii çık.
Tabii.
Gecikme, ver odunu.
Sen çıkmıyor musun usta?
Burada iş biter mi usta ya? Evrak işi var. Bakıp çıkacağım biraz.
Bekleyeyim ben seni.
Yok be kardeşim. Uzar muzar şimdi, bekleme beni.
Tamam peki o zaman. Hadi eyvallah.
Sağ ol.
Aa Murat.
Oğlum sen izinli değil misin? Ne işin var burada?
Duramadım evde abi.
Neden?
İşte.
Zeynep'le mi yine?
Ne direksiyon dersi Suat ya? Bir İstanbul trafiğine el atmadığın kalmıştı. Onu da mı halledeceksin yani?
Hallederim tabii Hüsnü, ne var? Zamanında izin vermedin ki kullanayım arabayı. Halbuki ne kadar yetenekliydim değil mi Zeliş'im?
Hı? Yetenekliydin tabii anne ya. Bakma sen bu sapıklar karıştırdı kafanı, yaptın o kazayı.
Abla, sana şimdi çok güzel cevap verdim ama dua et hiç halim yok.
Lan.
Benim de valla borcumuz olsun, yaz bir kenara.
Aman laflara bak.
Hüsnücüğüm çayını tazeleyeyim mi?
Tazele, tazele Suat, tazele. Ne oldu lan? Kaç gündür sesin soluğun çıkmıyor? Çok mu yoruyor Salim Usta ha?
İnsan değil o Salim Usta baba.
Her işi bize yaptırıyor. Kendi ayak ayak üstüne atıyor. Bütün gün çay kahve.
Oo, çok güzel, çok. Siz ancak böyle eziyetle adam olursunuz eşek sıpaları. Çok güzel, çok güzel.
Biz kime anlatıyoruz derdimizi abicim? Hüsnü Çoban'la Salim Usta'nın arasında kalmışız.
Hakikaten lan. Ölmüşüz, ağlayanımız yok.
Hüsnü ya, lafı değiştirip durma lütfen. Ferda da ders alıyor bu hocadan. Haftada 100 liraya garantili öğretiyormuş adam.
Ferda cadısı soktuysa bu iş kafana hayatta olmaz Suat. Yani olacağı varsa da olmaz. Hem benim öyle sokağa atacak 100 liram yok.
Sokağa ha? Sokağa! Karına harcayacaksın Hüsnü o parayı. Karına, çocuklarının anasına. Bana 40 yılın başı bir şey istedim. Ettiğin şu laflara bak. Yazıklar olsun. Ben boşuna karılık yapmışım sana.
Suat hangi 40 yıl bu ya? Gelmek bir türlü bilmedi bu ya. Habire yumurtuyorsun bir şeyler.
Sen ne dersen de Hüsnü. Ben yarın Ferda ile birlikte başlıyorum derslere. He! Parasını da mutfağımdan, harçlığımdan, en elzem ihtiyaçlarımdan feragat ederek, dişimden, tırnağımdan arttırarak, Bir şekilde ödüyorum. Merak etme.
Ne bu şimdi? Duygu sömürüsü mü yapıyorsun aklınca? Feragat meragat.
Hayır yapmıyorum. Senin gibi duygusuz adamla evlendiğim için talihime yanıyorum.
Yuh! Buyurun. Ne alakası var şimdi Suat ya bunun?
Alakasını da sen düşün artık Hüsnü Bey.
Ne dedim ben şimdi ya? Ha? Bak döndü gitti yine ya. Zeliş, değil mi? Haksız mıyım ben kızım ya?
Çok kırıcı oluyorsun ama bazen baba, çok.
Haydi kızım saçmalama ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Baba annem çok üzüldü. Küstüm sana, ben de gidiyorum işte.
Şuna bak, şuna bak, şuna. Anası kılıklı al. Abuk subuk konuştu yine gitti bastı gitti bu kadın ya.
Olmaz bir şey baba, rahat ol biraz.
Gel bir gün Salim Usta'nın, pardon Zalim Usta'nın atölyesinde çalış. Hiçbir şey görmez gözün. Böyle bizim gibi kalırsın perde gibi. Bak böyle.
Aa baba bacağım.
Malak gibi yayılmayın lan karşımda. Hadi odaya, hadi yatağa, hadi. Her yeri ağrıyormuş, yürü. Yürü.
Ay rica ederim güldürmeyin Erdinç Bey, yola konsantre olamıyorum.
Aşk olsun Ferda Hanımcığım. Bu mu konsantre olmamış haliniz? Yağ gibi kayıyor altınızda araba. Bravo.
Ay çok mersi sayenizde. Nasıl Suat, çözmüşüm işi değil mi?
Ay maşallah kız, erkek gibi kullanıyorsun, helal olsun.
Erkek gibi demeyelim lütfen. Rica ederim. Ferda Hanım kadar zarif bir hanımefendiye haksızlık yapmayalım lütfen.
Ay Erdinç Bey de hep böyle şekerim. İltifatla böyle yumuşak yumuşak öğretiyor.
Ne güzel ne güzel. Ben ne zaman kullanacağım hocam?
Az ileride size vereceğiz hanımefendi. Havalar da yakıyor değil mi Ferda Hanımcığım?
Ay hiç sormayın, piştim vallahi piştim.
Kliması da yok ki namussuz arabanın. Ha, ama isterseniz ders sonunda şöyle deniz kenarı bir yerde serin bir şeyler içebiliriz Ferda Hanım.
Ay bilmem ki nasıl olur. Ne dersin Suat?
Olur olur sonra da. E hocam ben ne zaman kullanacağım arabayı? 2 saattir Ferda kullanıyor.
Birazdan hanımefendi, birazdan.
Ama yani hep Ferda kullanıyor. 2 saattir onda direksiyon.
Şöyle sağda durayım mı Erdinç Bey?
Ha?
Hay hay, nasıl arzu ederseniz efendim. Sağ sinyalimizi verelim. Sağ efendim, sol değil.
Ay, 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 ay.
Sağ, sağ.
Ay pardon.
Kemer, koltuk, ayna.
Tamam. Tamam hocam.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Debriyajdan ayağımızı hafif kaldırırken tatlı tatlı gaza basalım.
Yani şu soldaki he?
Evet, soldaki. Yavaşça gaza dokunuyoruz, tatlı tatlı.
Ay bismillah. Ay, ay olmadı değil mi hocam?
Olmadı tabii efendim. Baştan, baştan.
Zeliş söyleyeyim mi?
Hadi anne.
Şimdi mi?
Hadi ben yatıyorum, size iyi geceler.
Hüsnü, sana bir şey soracağım hayatım.
Ne oluyor Suat ya? Öleceğim uykusuzluktan, ne soracaksın?
Hüsnü, yarın bizim arabayı alabilir miyim acaba?
He? Nereden çıktı şimdi bu Suat? Hayır alamazsın da neden lazım oldu onu merak ettim.
Aşk olsun Hüsnü. Direksiyon dersini bizim arabayla alayım diyoruz da iyi çalışayım diye.
E tabii baba, güzel olmaz mı?
Vallahi çok iyi fikir.
He.
Evdeki arabada öğren kullanmayı anne. Şaşırma sonra.
Bak çocuklar bile hak verdiler bana Hüsnü.
Onlar abuk subuk her şeye hak verir Suat. Olmaz. Alamazsın arabayı Suat.
Ama neden Hüsnü? Evimizin arabası değil mi o? Benim de hakkım var kullanmaya.
İyice pekiştir öyle Suat. Yatabilir miyim şimdi?
Aman iyi yat. Huysuz adam.
Huysuzum Suat. Berbat, iğrenç bir adamım ben. Tamam. Hadi iyi geceler.
Anneciğim üzülme sen. Aslanlar gibi kullanacaksın o arabayı. Babam da utanacak bu söylediklerine.
Utandıracağım onu. Utandıracağım. Göstereceğim ben ona benim şoförlüğümü küçük görmek neymiş.
Bence yarından başla göstermeye anne. Öyle değil mi abi?
Evet evet.
Nasıl yani?
Al bizim arabayı git direksiyon dersine.
Akşama kadar nasıl olsa dönmüş olursun.
Yanında hoca da var. Bir sakatlık da çıkmaz.
Çıkmaz değil mi?
Aslında bence de mantıklı anne ya.
İyice öğrenirsin gündüz. Akşama da artistliğini yaparsın Hüsnü Çoban'a. Un ufak edersin, ezersin böyle.
Ezerim vallahi. Utandırırım onu, mosmor ederim.
İşte bu ya.
Açın yolları, Suat Çoban geliyor.
Nasıl gidiyorum hocam?
Şahane Suat Hanım, şahane.
He? He.
Asıl taze kalamarı Fenerbahçe'deki ustanın yerinde yiyeceksiniz. Yanında da buz gibi bira.
Ay çok güzel. Canım çekti ya.
Bilerek anlatıyorum Ferda Hanımcığım. Belki sizi oraya gitmeye kandırırım diye.
Ay çok hoşsunuz Erdinç Bey.
Rica ederim. O sizin hoşluğunuz efendim.
Hocam, biraz benim direksiyonumla ilgilenseniz diyorum. Ayıp oluyor.
Sizin ilgilenecek bir yanınız yok canım. Yani becerdiniz bu işi, muazzam kullanıyorsunuz.
Ha?
Muazzam Suat Hanım, muazzam.
Ay öyle mi?
Helal kız sana Suat, helal.
Sağ ol kız.
Ne diyordum Ferda Hanımcığım? Hah, buz gibi biralarımızı açacağız. Güneş böyle suya bir batacak, bir çıkacak. Dans edecek adeta. Acayip eğleneceğiz.
Ay ne güzel.
Aa, polis.
Polis mi? Yavaşlayalım, yavaşlayalım.
Yavaşlıyor. Yavaş.
Sağ sinyalimizde yakalım Suat Hanım.
Sağ sinyal. Tamam tamam.
Budur, evet çok güzel. Yavaş yavaş şimdi debriyaj fren, yavaş yavaş debriyaj fren.
Yavaş. Yavaş. İyi, çekilin. Çekilin oradan.
Hanımefendi emin misiniz kocanızın bu araçta olduğundan?
Evet memur bey, beni şu arabadaki kadınlarla aldatıyor.
Buyurun, buyurun.
Lütfen gereken işlemi yapın.
Bakacağız hanımefendi, sakin olun lütfen. Araçtan inebilir miyiz lütfen?
Aa neden?
İn çabuk in.
Ne oldu ki?
Mualla.
Hala tabii. Adını bile unuttuğun karın.
Sen ne yapıyorsun Mualla?
Bastırıyorum seni. Benim arkamdan elin iki paralık kadınlarıyla alem yapmak ne demekmiş görürsün sen. Ay ne diyor bu kadın?
Aa, sen kime iki paralık diyorsun şimdi kardeş?
Sana söylüyorum. Bu kadınlardan da şikayetçiyim memur bey. Tutuklayın hepsini.
Doğru dürüst konuş, parçalarım seni.
Mualla, Mualla.
Gördünüz, gördünüz bana saldırdı.
Bırakın beni memur bey, ben
Tamam, ya.
Gel.
Tamam, tamam,
Ay, ben
Hanımefendi lütfen sakin olun. Rica ediyorum.
Tamam.
Hepiniz araca geçiyorsunuz şimdi.
Tamam memur bey,
Hadi lütfen.
Hep senin yüzünden oldu.
Geçin bakayım.
Boşayacağım kenafir gözlü kadın seni.
Ya, of ya.
Geçin hanımefendi buyurun.
Ya bıktım ya, bıktım. Şu yaptığına bak. Rezil ettin bizi, rezil ettin. Rezil olduk işte.
Süründüreceğim
Tamam susun dedim.
Bırak.
Görürsün sen.
Manyak mı lan bunlar? Aha çalıştı. Aslanım be aslanım.
Hepinizin alnından öpüyorum çocuklar. Bir sürü insan sayenizde felaketin eşiğinden döndü.
Ya abartmayın tamam ya.
Bombaya sen girmişsin yine.
Gördün mü dayanamam, girerim.
Keşke ben girseydim usta. Eziliyorduk az kalsın milletin arasında.
Bahaneyle Seyit'i de fena ezdirdik ama.
Olur o kadar.
Terörle mücadeledeki amirlerin hepinize ayrı ayrı selam ve teşekkürleri var. Bugün kalanını izinli geçirebilirsiniz.
Vallahi mı Rıza Baba, gerçekten mi?
Aslında sen görev haricinde izni hak edecek bir başarı gösteremedin ama...
Rıza Baba, Pınar meselesini diyorsanız...
Tamam merak etme. O işi ben hallediyorum. Hadi bakalım dağılabilirsiniz.
İyi akşamlar abi.
Hüsnü abi.
He efendim.
Seni Kanlıca Karakolu'ndan arıyorlar. Galiba Suat ablayla ilgili bir mesele varmış.
Hayırdır usta ya, ne olmuş?
Yapmıştır yine bir şeyler usta, anlamadım ki.
Aç hadi aç, çalıyor.
Efendim. Evet benim kardeşim. Evet o da benim karım. Ne olmuş? Evet çok güzel. Tamam kardeşim tamam geliyorum. Bir zahmet işlem yapmadan beklerseniz beni geliyorum hemen. <laughs> Sağ ol sağ ol, kolay gelsin.
Önemli bir şey mi usta?
Değil ya, her zamanki abuk sabuk işler. Hadi ben kaçıyorum.
Dur dur ben de çıkıyorum senden.
Hadi kolay gelsin.
Ben de geliyorum abi.
İyi hadi gel.
Vallahi billahi benim bir kabahatim yok Hüsnü. O kadın bozdu önce ağzını.
Tamam Suat tamam, ne olmuşsa olmuş işte, yürü artık.
Adam zaten çapkın bir şeydi, ben anlamıştım.
Ah.
Habire Ferda'ya bir iltifatlar, bir sulanmalar. Karısını delirttiği kadar var aslında. Ama öyle üstüme gelince dayanamadım, yoluverdim saçını başını Hüsnü. Haksız mıyım Allah aşkına?
Bana Ferda falan deme Suat. Bir gün gözüm dönecek, ayağına taş bağlayıp denize atacağım bu kadını. Sen sağ ben selamet yani.
Aa! Ay kurban olayım, sinirlenme Hüsnü'cüğüm, sakin ol.
Tamam tamam sinirlenmiyorum tamam.
Heh.
Bak iyi ki bizim arabayla gitmemişsiniz. O karışıklıkta kim bilir neler gelirdi arabanın başına. Boyası çizilirdi, sacı zaten dandik, dokunsan çöker falan filan. İyi olmuş yani bak koca sözü dinlemen değil mi Suat? Ne oldu kızım gelsene.
Hüsnü,
Ne var kızım neden duruyorsun gel.
bir şey söylemem lazım sana.
Söyle.
Bizim arabayla çıkmıştık biz bugün.
Ne?
Evet.
E nerede araba?
Polis falan basınca, ortalık öyle karışınca.
Arabaya ne oldu?
Nerede kızım arabam?
Bilmiyorum Hüsnü. Kaldı herhalde orada.
Orada mı? Nerede?
İşte polisin bizi aldığı o yerde.
Ya anne ne yaptın ya?
Ah, ne yaptın kızım ya? Ne yaptın ya?
Bağırma Hüsnü ya. Ben ne bileyim böyle olacağını.
Eh be anne, o kadar da çıkma dedik bizim arabayla.
Ne?
Hadi babamı dinlemedin. Bari bizi dinleseydin anne ya.
Hüsnü! Vallahi yalan söylüyor bunlar. Bunlar gaz verdi. Zeliş'im söylesene.
Anne ben ne desem ki şimdi ya?
Bıktım ben sizden ya. Bıktım ben ya. Of ya, of ya. Arabam da gitti ya. Of Suat ya gitti arabam da gitti ya. Gitti yani. Ah.
Hüsnü, iyi misin hayatım?
Ah.
Baba.
İyi misin? Ay, adam gidiyor.
Ah.
Baba.
Koş, koşun su getirin.
Ah.
Kolonya getirin.
Ah.
Hüsnü, Hüsnü. Ne oldu sana?